Evet, çok güzel. Şimdi kimden başlayalım? Fatma Betül'den başlayalım.
Öğretmenim.
Bakalım Fatma Betül ne durumda?
İlke,
Heh.
elek,
Evet.
ile, kek, kek, l, ik, ik, kek, ik, kek,
Evet. K. Kekik. Kekik.
ele,
Ele. Çok güzel. Altındakini oku.
lale,
Evet.
ela,
Evet.
kek, i, kek, keki, el, elli, el,
Keki. Keki. El.
l, ik,
Ellik.
ellik, ile, ile al,
Evet. Evet. Çok güzel. Bir daha oku alt sırayı.
lale, ela,
Yok, onun altındakini. Ya altındakini. İl.
ilke, ilke, il, ilke, ilke,
Evet. Evet. İlkelden sonra benziyor bak.
il, ilke, il, il,
İlke.
ilkeli,
İlkel.
ilkeli,
Yok, ilkel. Bak.
ilkel,
İlkel. Bitti orada. İlkel. Devam et.
elek ile
Çok kolay. Sen demin okudun bunu. Yukarıda okudun. Sen okudun hem de.
kekik,
Çok güzel.
ele.
Harikasın. Alkışlayın Fatma Betül'ü. Kaç zaman katılamamıştı. Sırayı da çok güzel okudu. Evet, Esat Doğanay'da sıra.
Öğretmenim.
Esat Doğanay. Uzun zamandır yok o da. Esat Doğanay, duyuyor musun sesimi? Esat'cığım.
Yataklıyorum.
Esat Doğanay. Esat. Açtın mı?
Öğretmenim,
Heh. Dördüncü sırayı oku bakalım.
diyeceğim şeyi hem söyleyebilir miyim? Ben bir şey yaptım.
Ne yaptı?
Bak. Esat Doğan.
Duyamıyorum. Gür bir sesle söyle.
Ne yaptım söyleyeyim mi?
Söyle paşam.
Şimdi aşağıda şey işaret var ya, sohbet. İşte ona ela, un, al yaptım.
Evet. Süpersin. Hemen görmem lazım. Açıyorum.
İlke,
Sohbet göremedim şu anda sohbet bölümünde.
ekik,
Anladım. Devam et. İlke kekik.
ki, kiki, ele.
Evet. İlke kekik al ki kekik ele. Altındakini oku.
K, kalk, ilke, kalk, kekik, al,
Evet. Çok güzel. Altındakini oku.
kalk, ale, kekik, al.
Çok güzel. Teşekkür ediyorum Esat'cığım. Kerem'de sıra. Kerem'i de özledik. Onun da sesini duyalım. Kerem.
Efendim öğretmenim.
Sıra sende. İkinci sıradan başla bakalım. Ergin öğretmenim ikinci sırayı gösterir misin Kerem'e?
Ela, Allah, Lale, Ela, kekik, elli,
Kekik. Bak
kekik,
kekik mi? Bak bakalım.
keki,
Keki.
ille, elli,
50.
il, ile,
Yok yok 50 olmadı. 50.
ile,
Yok yok 50'yi tekrar oku bak. El. El.
elik,
Heh, 50
ile,
ile.
al,
Harikasın. Şimdi dördüncü sıra.
İlke,
Evet.
Öğretmenim tuvalete gidebilir miyim?
Hemen git gel.
kekik,
Kekik.
al, iki, ki, kik,
Evet. 2 değil bak. A.
ki,
Ki.
kekik, elle, ele,
Evet. Ele. Çok güzel. Sonuncu sırayı oku en alt.
kalk, Ali kalk,
Kalk Ali.
İlke kalk, kekik al.
Kalk Ali, kekik al. Harikasın Furkan'cığım. Teşekkür ediyoruz. Şimdi sırada dediklerimizden olsun diyeceğim ama Safiye Zeynep nerede? Sıra onda diyecektim. Gitmiş. O zaman Tahir'i özledik. Bir de Tahir.
Buradayım.
Nerede? Ha, orada mı? Tamam. Safiye Zeynep'ten sonra Tahir olsun. Safiye Zeynep en üstte oku bakalım.
İl,
Yeşil yeri.
elek, ile, kek, ele.
K.
K.
Lik.
Yok. K.
Yüksek konuşursan öğretmenin anlayacak.
Kekik.
Kekik.
Elek.
E.
Lek.
E. Korkma Safiye Zeynep. Ben sana güveniyorum.
Lek.
Lek mi? Bak bakalım.
Ele.
Ele. İşte bu kadar kolay. Bak ben sana inanıyorum dedim ya. Üçüncü sıra. Ergin öğretmenim göster. Evet.
İlke.
İlke. Dikkat et buraya. Oku bakalım. Bakma yanına. Anneye bakma. Tamam sen okursun. Ben inanıyorum sana. Hadi bir tane. Sen çok çalışkansın. Hadi bakalım.
İ.
En baştaki ne? Ergin öğretmenim orayı bir siler misin? Çok karışık oldu orası. Evet sadece ilk heceyi gösterir misin Ergin öğretmenim? İlk heceyi. Hayır orada değil. İkinci kelimedeyiz. İlk hecesini. Tamam dur orada. Burayı okur musun bir tane Safiye Zeynepciğim?
İl. İl.
Neymiş? İl. Şimdi bunu görme. Devamını yapalım. Ergin öğretmenim silelim. İkinci heceyi işaret. Ha, şimdi ikinci işaret. Neymiş?
İlkel.
İlkel. Harikasın. Devam edelim. İlkel dedi ya Ergin öğretmenim. Şimdi sadece birinci işareti. Neymiş?
Elek.
Evet. Sonraki ile.
Ve kekik.
Evet.
Ele.
Süper. Harikasın. Şimdi dördüncü sıra, beşinci sıra. Ergin öğretmenim beşinci sıra. Oku bakalım bir tane.
Kalk, ilke, kalk, kekik, al.
Harikasın. Bir alkışla Safiye Zeynep'e çalışmış bugün kızımız. Evet çok güzel. Şimdi Tahir'i dinleyelim. Tahir, en baştan başla, hepsini oku.
Efendim.
Hepsini oku.
Hepsini.
Evet hadi bakalım.
İlke, elek ile kelek,
Elek ile, dur olmadı.
ele, lale,
Elek ile
kelek, ele,
kelek değil o. Kelek değil o.
Dikkat et.
Kek, kekik.
Neymiş? Kekik. Çok güzel.
Kekik.
Evet. Devam edelim.
Lale. Lale. Ela.
Evet.
Kekik.
Kek.
Ellik ile al.
İşaretlediği yeri tekrar oku Ergin öğretmenine. Alttaki.
Kek i keki.
Keki. Evet. Kekik değil o da. Keki. Şimdi alttaki sırayı oku. İlke. Neymiş?
İlker.
Evet.
İlker.
Evet.
Elek ile
Evet. Evet.
kilek
K.
ele. İlke
Ne ele? Ne ele? Tekrar söyle.
ki
Bak. Ne yazıyor?
nereye?
Ne yazıyor orada? Kırmızıyla.
Nereye okuyayım öğretmenim?
Ergin öğretmenim kırmızıyla çiz. Burayı. Tekrar oku. Kırmızıyla çizdi Ergin öğretmenim. Orayı tekrar oku.
Görünmüyor öğretmenim.
Görünüyor.
Kek,
Evet.
kekik,
Neymiş?
kekik,
Kekik, harikasın. Devam et.
kekik.
Harikasın. Bir sonraki sıra.
İlke, İlke, kekik al, ele.
İlke. Al.
Kalk, İlke kalk, kekik al.
Al. Bir dakika, bir dakika. Tahir, Tahir.
Kalk.
Tahir, Tahir dur. Tahir dur. Bak şu Ergin öğretmenin son işaretli yuvarlak için Ergin öğretmenim.
Şurada.
Onu tekrar oku.
Ki,
Evet, hızlı okuyunca geçtin onu da o yüzden dedim.
ki,
Devam et.
kalk, Ali,
Tamam. Ali değil. Kalk.
İlke kalk, kekik
Evet. Evet.
al.
Harikasın.
Kalk, Ali, kekik al.
Evet. Alkışlıyoruz. Hepsini de başarıyla bitirdi Tahir'cim. Evet Beyazıt. Bakalım şey gibi baştan sona okuyacak mısın? Hadi bakalım.
Beyazıt. Mikrofonun mu kapalı? Beyazıt duymuyor.
Efendim öğretmenim.
Başla bakalım. En baştan oku. Hepsini.
İlke,
Evet.
İlke,
Evet.
elek, le,
Evet. Evet.
le, kekik, ele.
Çok güzel.
Sonraki
Devam et. Alt sıra.
ela, lale,
Yok, önce Lale, sonra Ela.
lale,
Evet.
ela,
Evet.
ne?
Lale, Ela.
Tamam, bir dakika, ben gözlüklerimi takmadım. Ela, lale, lale virgül ela, kekik,
<laughs> K.
keki, keki, ellik, ellik ile al.
Keki. Güzel.
İlke, virgül, ilkel,
Evet. İlkel.
ilkel, elek, elek ile kekik ele.
Evet. Harika.
Kekik al,
Al.
kekik al.
İki değil. İki değil. Al.
Ki dedim ki.
Tamam, özür dilerim. Ki.
Kekik al. Yani
Al değil. Al değil. Kekik.
ele.
Ele. Devam et.
Kalk, kalk, ilke kalk. Kekik al.
Evet.
Kalk, kalk Ali. Kekik al.
Harikasın. Sami Yusuf, sıra sende. Sami Yusuf.
Açtım. Ana.
En alttan başla. En üste kadar oku. Alttan başla.
Kalk, Ali, kekik, al.
Çok güzel.
Kalk, İlke, kalk, kekik, al.
Çok güzel.
İlke, kekik, al, ki, kekik, kekik, ele.
Evet. Harikasın.
İlke, İlke, ilkel, el, elek ile kekik, ele.
Evet. Çok güzel.
Ale, ele, kekik, ellik,
Ela.
İle al.
Muhteşem.
İlke
İlke.
elek ile kekik kekik ele.
Çok güzel tatlım benim. Harikasın. Evet Zehra Betül.
Açtım.
Şimdi dördüncü sıradan başla. Aşağı kadar oku. Sonra baştan başlatacağım. Dörtten başla.
İlke,
Evet.
kekik, al, ik,
İki değil.
ik,
İlk değil.
ki,
Evet.
kekik, ele,
Çok güzel.
kalk, ilke,
Evet.
kalk,
Evet.
kekik, al.
Çok güzel.
Kalk Ali, kekik, al.
Şimdi üçüncü sırayı oku.
İlke, ilkel, elek, ile, kekik, ele.
Evet. Harika. Evet. Çok güzel. Bir üst sırayı oku. İkinci sıra.
Lale, ela, kek, keki, ellilik,
50.
ile,
Evet.
al.
Çok güzel. En üst sırayı oku.
İlke, elek, ile, kek, kekik, ele.
Çok güzel bir tanem benim. Harikasın. Şimdi Gülesma. Gülesma'yı da özledik. Sesini duyalım bakalım. Evet Gülesma, en üstten başla en aşağıya kadar hepsini oku.
İlke, elek,
Evet.
ile, kek, ik, kekik, ele, lale, ela, kek, i, keki,
Evet. Çok güzel. Evet.
ellik, ile, al,
Çok güzel.
İlke, İlkel, İlkel, Elek, ile, kek, ilk, kekik, ele,
İlkel. Çok güzel.
İlke, kekik, al, ki,
Evet.
kekik,
Doğru.
ele,
Çok güzel.
kalk,
Tamam.
İlke, kalk, kekik, al.
Çok güzel.
Kalk, Ali, kekik, al.
Harikasın Gül Esma'cığım. Çok güzeldi. Bayıldım. Furkan'cığım sıra sende. En alttan başla. En üste kadar oku bakalım.
Tamam öğretmenim. Kalk Ali, kalk Ali, kalk Ali, kekik al.
Hadi bakalım. Süpersin.
Kalk İlke, kalk, kekik al.
Harikasın.
İlke, İlke, kekik al, ki, kekik ele.
Evet.
İlke, İlke, ilkel, elek ile kekik ele.
Çok güzel.
Lale, keki, elik ile al.
50. Çok güzel.
İlke, İlke, elek ile kekik ele.
Süpersin Furkan'cığım. Teşekkür ediyorum. Hemen buradan Zümra Naz'ı okutalım. Aç bakalım Zümra Naz'cığım. Baştan başla.
Öğretmenim tuvalete gidebilir miyim?
Kim o?
Zehra Betül.
Hemen git gel bir tane. Hadi başla.
Öğretmenim.
Hızlı olalım çünkü Esat Aslan ve Burak ve Abdülsamet de var daha. Okutmadı. Tamam mı? Başla kızım benim.
İlke, elek, gele, kekik, elle,
Evet. Harika.
lale, ela,
Evet.
keki,
Evet. Hadi kızım benim.
El, elli, ellik,
Çok güzel.
al,
Süpersin.
ile, ilke,
İlke.
ilke, ilke,
İlkel.
ilkel, ilkel,
Devam.
ile, kekik, evet.
Canımsın. Hadi.
El, el, el,
Ele. Bildiğin şey değil mi? Ele. Hadi bakalım. Devam.
İlke,
Evet.
et,
İlke.
kekik, a,
Kekik. Al.
ki,
Al ki.
kekik,
Kekik.
ele,
Ele. Devam edelim.
tavuk,
Kal.
ilke, tavuk, kekik, al, al, Ali, kekik, al.
Evet. Çok güzel. Kal. Ali. Kekik al. Harikasın. Esat Aslan hızlıca sen de oku bakalım. Hadi paşam. Ders biterse tekrar girin. Tekrar girin çünkü o üç kişiyi okutacağım. Tamam mı?
İlke, elek ile, tetik ile, lale, ela, te, ti, elit ile, al.
Evet. Evet. Evet.
İlte,
Evet.
el, elek ile, tetit ile, ilte, tetit, al, ti, tetit ele, talt, ite, talt, tetit, al, talt, ali, tetit, al.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Harikasın. Abdülsametciğim hemen seni alıyorum sahneye. Çabuk olalım. Başla bakalım.
Hangi satırı?
En üstten. En üstten başla paşam.
İl, ilke,
Çok güzel.
elki,
E,
elek,
elek.
ile,
Çok güzel.
ke,
Evet.
ken, kenke,
K, K.
Ki, ki,
K, ki,
ki,
Burak'cığım kalkar mısın lütfen? Dikkatini dağıtıyorsun.
K,
ke, ki,
K, kik, kekik.
kekik,
Çok güzel.
keki,
Kekik,
e, ele,
E, ele. Harikasın. Devam.
lale, lale, ela,
Evet. Çok güzel.
elake,
K,
ki,
keki.
keki,
Çok iyi gidiyorsun.
elli,
50. Birleştir. 50,
ellin, elli, elli, ellik,
50, 50, 50. Evet.
Devam et.
il,
İ,
ile,
ile.
al,
Harikasın. Üçüncü oku yeter.
il, ilke, ilke, i, il, kele, yani kel,
İl, ilke, il, ilkel, ilkel, e, e.
elek,
Evet.
Devam et.
il,
İ,
il,
iyi gidiyorsun.
Oh be.
İ,
Bakma oraya.
heyecan mı yaptın? İ,
Şuradasın anneciğim, şuradasın.
İ,
İ, il,
çok iyisin. İ,
il, ile, ile,
ile. Bu kadar. Devam et.
Devam et.
kek,
K, çok güzel.
kek, ik,
Kekik,
keki,
Kiki.
kekik.
keki, ele,
Süper. Burak okusun devamını da. Burak'cığım hadi bakalım.
Devam et. Şuradasın. Şurada.
Dördüncü.
İlke, keki, keke, kekik, al, ik,
Evet. İlk değil.
ik, ele,
İki, ilk değil burası bak. Al.
Dikkat et.
Al.
Aldan sonraki dikkat et.
Heh.
Ki.
Evet.
Kekik ele.
Çok güzel. Devam edelim.
Kalk. İlki kalk. Kekik al.
Çok güzel.
Kalk. Al. Kekik al.
Kalk Ali.
Kekik al.
Harikasınız. Bugün herkes çok güzel okudu. Okutmadığım kim kaldı? Herkes okuttuk herhalde. Yarın da sesiyle okuma yapacağız, tamam mı? Bugün bakın nereye kadar yaptık? E, I, A, K, I. 5 tane harfi okuma yaptık. Yarın da olacak, tamam mı? Harika. Sizleri çok seviyorum.
Tamam.
Öpüyorum.
Görüşürüz öğretmenim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Öğretmenim.